Arkadaşlar merhaba. Bugün sence ne oynuyorum? Çok donan bir oyun oynuyorum arkadaşlar bugün. İlk önce like atıp abone oldun mu? Abone olduysan videoyu geçiyorum ve like attıysan videoyu geçiyorum. İki tane evim var bu oyunda. Hadi geçelim. Şeker kentindeyiz. Hmm, evcil hayvanımızı seçelim. Kedi mi köpek mi mesela? Biz köpek seçelim abicim. Tamam tamam. Tamam oldu. Başlayalım. Ne? Elmayı elinden bırak. Çok. Bak. Bak sizinkinden değil benimkinden donuyor. Şunu beğendim ya. Uuu, tatlı. Silmek deme lan, ne silmesi? Çık şu köpekten. Gel kuzucuk. Gel. Beni takip ediyorsan iyi. Ee, şeye biniyor mu? Arabama bineceksin mi? Bak benim sorunum da değil. Kafama bakın arkadaşlar. Oynuyor ama oyun çok şey. Sizin tabletinizde, e, sizin telefonunuzda, tele, telefonunuzda, televizyonunuzda değil yani. Binelim arabaya. Köpek de biner mi lan? Dur binek. Bindi mi? Bindi herhalde. Çok kasıyor. Daha çok kasıyor. Bura benim değil. Ya günah yok adamların. Neden çarpıyorsun? Sorun bende değil. Görünmüyor ki hiçbir şey ya. Araba drift atıp duruyor. Bırak arabayı ya. Bırak vallahi arabayı bırak. Hmm. Bak.
Gel. Suç arabada da değil. Şuradan bir eve gitmek diyelim. Ne köşkü? Elit köşk. Bir evimize gidelim, evet. Gittik. Geldik evimize. Gel kuzucuk kuzucuk kuzucuk. Kok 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 kok. Abugu abugu. Hmm, şurayı kilitle. İki blok kırdım yine ya. Şu benim blokları alabiliyor mu? Alamıyorum. Neden hep blok kır? Ya da hiçbir şey kırmıyorum bugün ben. Burada benim ım, biri, birinci aldığım ev. Çok donuyor arkadaşlar. Değişik bir oyun oynayalım dedik. Pişman oldum be. Köpek gelemiyor mu eve? Aa, geliyor lan. Çık çık çık. Köpek gel. Kapıyı kilitleyeceğim. Gel köpek. Kapıyı kilitleyeceğim ya. Kilitle. Gel buradan atlayabilir misin? Atla bak. Atla şöyle. Gel. Sana bir şey sıkacağım. <laughs> Gel buradan atla. Atla atla atla. Atla. Durun. Reklam giriyor.
Bellona'dan evinize yakışır fırsatlar. Şimdi belirli tutardaki alışverişlerinizde anında yüzde on indirim fırsatını veya tam otomatik çay ve Türk kahvesi makinesi hediyesini kaçırmayın.
Hmm. Ya bastım. Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Geldik. Yes! Bonus. De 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 de. Neyse. Köpek gelemedi. Abi köpek gelemedi. Ne oluyor lan? Ne köpek gelemedisi? Köpek üç saniyede gelmiş. Abi senin. Benim araba burada ne işi var? Benim arabanın burada ne işi var? Köpek bindi mi? Dur dur, ne yapıyorsun? Tamam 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 tamam. Çekilin.
Garajıma gireceğim, çekil. Tövbe tövbe. Allah. Dur dur dur. Dur abi dur dur dur. Abicim durun. Oyunum kasıyor. Oo, oyunum kasıyor. Kırmızı Ferrari. Benzin alacağım. Sizi öldürmeye niyetim yok zaten. Benzin alacağım. Al biraz benzin ya. Tankınız dolu. Biliyorum lan tankımın dolu olduğunu. Bırak hatta arabanı. Arabanı bırak. Arabayı bırak. Lan lan lan. Bu arabandan var ya. Kırmızı Ferrari burada. Koş koş koş. Sizleri öldürmek zorunda kalabilirim. Biri öldü. Tamam. Şuradan evimize gidelim. Leyla bak. Ne Almışlar. Efendim. Evime otuz var. Evime geldim. Arkadaşlar bu benim ikinci evim bu arada. Abi bu ne? Ee, Eren bu ne demeyin. Bu benim ikinci evim. Söyleyeyim. Köpeğim. Kilitle şurayı. Atla şuradan. Köpeğim gel. Köpeğim.
Geleyim size köşkümü göstereyim buradan çıkıyor. Efendim dur bir. Evet, şuradan girelim. Evet. Arkadaşlar bura benim evim. Lan ne akıllı lan bu. Çok akıllısın valla. Biraz yatıyorum. Burada yatılır mı ki? Boş ver. Dur arkadaşlar size çok şey göstereceğim. Bir kız bulalım. Bir kız bulalım. E, köpek ne giriyorsun? Köpek. Git çık buradan. Dur. Kil. Tuvaletimi yapacağım. Ne yapıyorsun Allah Allah. Reklam, reklam, reklam.
Bellona'dan evinize yakışır fırsatlar.
Yine mi reklam?
Şimdi belirli tutardaki alışverişlerinizde anında yüzde on indirim fırsatını veya tam otomatik çay ve Türk kahvesi makinesi hediyesini kaçırmayın.
Yine mi reklam? Yine mi, yine mi, yine mi, yine mi reklam?
Siz de Bellona'ya gelin, fırsatları yakalayın.
Abi bir saat iki saniye. Bir saati bir saniye gösteriyor. Bende de değişik ha. Değişik ha. Bassana ya. Vallahi. İki saat. Ah. Ekrana basıyorum iki saattir ya. Çok güzel bir şey göstereceğim. Aç şurayı. He, bu kapı kilitli biliyorum. Kilidi açayım. Köpek de kapıda bekliyor. Hmm. Kakamı yaparken gördün mü? Gel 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 gel. Aa, kız hemen bulduk. Bununla bir like yapıyorsunuz. Buna bir elli like yapacağım. Böyle yapıyorsunuz. Kişi ekle diyorsunuz. Sonra bu, bu var. Görüyorsunuz ekranda. Bir bu var. <laughs> Bir de bu var. Bu çok kötü, bu çok kötü. Bu güzel bak. Bu bizim yaşımıza göre uygun değil. Bu da uygun değil. Bunu yapın.
Köpek gördün mü lan? Dur, bunu yüz like yapacağım. Ha, ol artık. Saldır. Durmak. Oturmak. Yalan. Yemek. Ya bu ne ya? Senin köpekliğine ya. Şuradan ev diyorum. Ee, bir ev alalım mı lan? Kaç liram var? iki bin üç yüz kırk beş. Buradan hangi ev alalım? Burayı alamayız. Bu çok pahalı. Klasik köşk. altı bin beş yüz falan. Bu, bu Amerikan evi biraz daha pahalı. Bu daha pahalı. Dur. Bu daha pahalı değil. Şu modern villa üç bin üç yüz. Aslında ben buraya aldım. Alırım. Sonraki videoda alırım. Modern daireler. Görelim. Abi çok güzel. Efsane ya. Çok manzaralı. Neyse ya. Arkadaşlar sonraki videoda alırız dediğim gibi. Dur o şeyi tekrar yapacağım. Şşt, kız. El. Boş verin arkadaşlar. Çok deli ya. Böyle Minecraft'ta. Gel yürüyüşe çıkak. Gel seni evime götüreyim. Ee, evime gidiyoruz. Elit köşke geldik. Uzun. Gel. Ee, kapım kilitli. Arkadaşlar bay bay. Bugünlük bu kadar. Ee, ben biraz takılıyorum.